Yeah. Bir kalemle bir satır yazılır bu sözler ağır ağır. Kaldın orada şimdi yardım diye bağır bağır. Başlıyorum bu savaşa şimdi, arkanı kolla. Kaybetmekten korkuyorsan şimdi ver mola. Kendini boş yere yorma. Ben dizelere satır yazarken, bu rapi söylerken katır gibi suratıma bakma. Tek kurşun tek durgun ama hepiniz bir durgun. Meraklıysan bizde var olgun, hiç değişmez ki huyun. Çaresiz kaldın bak yine soldun. Zaten sen hep buydun, senin zihnin soygun. Bizimle düşmansan yaz aklına hep bozgun. Düşer durur kalkamaz, hiç laftan anlamaz. Bottan bir farkın yok zaten, artık adım kuşkonmaz. Sahte senin ismin, çıkar beynini gitsin. 82 buysa eğer sizden bir halt olmaz. Dizelere yazılmış, tarihlere kazınmış, 82'ye basılmış. Bunu gören yeni nesil hepinize alev atmış. Çıkarmış bir kamış, canı sıkıldıkça kendine kaymış. İşte geldi kuru kalabalık, teker teker düştü alık alık. Bu kadarı yetmezse zaten çok var bizde kazık. Hepinize yazık, kazık ağır gelir dersen var bizde salatalık. Hiç değişmez sizin kılık, altta etek var üstte bıyık. Nerede kaldı sizin adamlık? Gemiler boşaldıysa verelim size harçlık. Yalanlarla algı yapanlar biz dahil olunca altına yumurtlar. Hikaye oldu koordinatlar, yenilince birbirine kayarlar. Bizde var şeref ve itibar, sizde aktı salyalar. Yalan yanlış kararlar şimdi sizi tırmalar. Sayfa sayfa planlar olmayınca altımıza yatarlar. Şansını dene birçok kez, olmayınca altına bez. Oyunda aslan kesilen realde oldu muazzez. Adım atmam boşuna, her hamlede plan var. Bizde disiplin ağır, sizde sadece yalan var. Oyun kurarız hızlı, her turda yeni alan var. Kaybetmeye alıştın çünkü senle iman dar. Bu duyduğun ayak sesleri hep çatlatır yeri. Düşersen kaldıran olmaz, kaçamazsın geri geri. Kurdun şimdi cemiyeti, getirdin karşıma hepsini. Yüzlerine güldün diye sanma sanki oldun bir peri. Sanma ki korkarım ben, sindirmem hiç neferi. Adım geçer her sokakta, bilir herkes seferi. Hesabın varsa sorama, kaldıramazsın bedelini. Yanlış kurarsan oyunu, bozarım bütün düzenini. Savaşa girersen silerim geçmişin rengini. Hesap günü geldiğinde öder tek tek bedeli. Ben yazarsam tarih bile unutur seni. Ben yazarsam tarih bile unutur seni.
Como se llama?